Bir, buradan Beşiktaşlı kardeşlerime sesleniyorum. Hakkımızı arayalım. Lütfen camiye olalım. Camiye olursak bizim üstümüzden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Trabzon'da olacak, Beşiktaş'ta, Fener'de, Galatasaray'da olacak, Anadolu takımları da olacak. Herkes bir rakip. Diyor ki ben onu rakipten saymıyorum, bunu saymıyorum. Ne demek ya?
Yani Beşiktaş taraftarına şunu demek istiyorum. Gelsinler stadı doldursunlar.
Ver bakalım yaptırabileceği ceza. Bir daha Rafa Silva tekme atılıyor. Ya çocuk tekmeyi yedi. Ondan sonra maçta yok. Korkuyor çocuk sakatlanacağım diye ya. Beşiktaş çok iyi yerlere gelecek. Bak Allah halimiz acıdı. Ağlayarak geçen sene ondan önceki seneler tribünden çıkmıyordu taraftar.
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi. Görüşler nedir?
Valla kazanmasını bildi Beşiktaş. Güzel görüşler var da ben şimdi ilk önce şunu bir söyleyeyim, ondan sonra geçelim konuşmaya. Bu 12. adam kardeşlerimiz yıllarca hizmet vermeyi, böyle taraftarın sesini duyurmayı nasip etsin. Bütün taraftarlara gidiyorsunuz, sesini duyuruyorsunuz. Bütün taraftarların sesi oluyorsunuz. Bu kardeşlerimize beğenelim. Beğeni tuşuna basalım. Çünkü algoritma ona göre beğeni tuşunu da yükseğe atıyor. Attığı zaman da öneriyor. Ön plana çıkıyor. Bu kardeşlerimize destek verelim. Çünkü burada soğukta sıcakta mücadele veriyorlar. Dolayısıyla para kazandıkları yok, bir çıkarları yok. Bak bu inanın trilyonla parayla yapılacak bir iş değil. Ha. Bu iş gönül işi. Kimse yoksa bu işi yapmaz. Bu gönül işi burada soğukta sıcakta beklemek. Ben kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Şimdi Beşiktaş, ben bugün abi 90'dan sonra benim baş ağrısı başladı. Ben bugün stres içinde 90 artı 8 dakika içerisinde böyle maç izledim. Aman olmaz, aman bir şey olmaz. Ben bu şekilde maç izlemek istemiyorum abi. Bak buradan Van Bronckhorst hocamı çok seviyorum ama şunu demek istiyorum. Hocam aynı Şenol Güneş ikisin, kusura bakma. 70'i 80'i bekliyorsun. Bak hocam oyunu görüyorsun, akmıyor. Sıkıntı var. Arkaya top kaçırılıyor. Penaltı zaten saçma sapan penaltı. Ona geleceğiz de bizim Trabzon'daki penaltıları vermiyorlar. Trabzon'daki haklı penaltıları vermiyorlar. Burada saçma sapan penaltı veriyorlar. Eğer seyirci ses çıkartmasa bu penaltıyı da vermeyecekler ha. Seyirci baskısıyla penaltıyı aldık. Ondan sonra Fenerbahçe'ye dün yapılan ve verilen işte penaltı, o da bence penaltı değil. Yani lütfen bu konuda da hakemler adaletli olsun. Ama bunun seviyesi nereden geçiyor? Yönetim konuşmasından geçiyor. Yönetimin konuşması lazım abi. Feyyaz Hocam çok kibarsın. Beşiktaş'ın efsanesisin. Seni çok seviyoruz. Çok değerli bir insansın. Canımız ciğerimizsin ama hocam ah güzel hocam benim. Böyle kibarlıkla olmuyor. Sen kibar bir insansın. Güzel konuşuyorsun ama lig böyle işlemiyor işte yani. Onun için sert konuşman lazım. Daha sert olman lazım. Hakkımızı arayabilelim. Ve sosyal medyada buradan bütün Beşiktaşlara sesleniyorum. Instagram olan, Twitter olan ama haklı şekilde, güzelce, kalp kırmadan, iyi şekilde, düzgün şekilde lütfen Beşiktaş haklarını arasın. Ve sosyal medyada var olalım, güçlenelim. İnanın sosyal medyada Beşiktaş'ın sosyal medyasından çekiniyor. Çünkü güçleniyoruz. Eskisi gibi değiliz. Bir, buradan Beşiktaşlı kardeşlerime sesleniyorum. Hakkımızı arayalım. Lütfen camiye olalım. Camiye olursak bizim üstümüzden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Yönetime gelince, yönetim iyi bir yönetim. Bak burada Işıl Hanım beni sağ olsun kaç dakika dinledi. Çok iyi insanlar. Ben yönetimi çok seviyorum. Allah bak kalbimiz yüreğimiz sıkışıyordu. Geçen sene ne şey sıkıntılar yaşadık. Allah bu yönetimde halimiz acıdı, iyi bir yönetim nasip etti. Bu yönetime lütfen destek verelim. Yönetim iyi bir yönetim. Kırmayalım, üzmeyelim, destek verelim. Hasan Başkan iyi başkan ama Hasan Başkanım lütfen bu Rafa Silva konusunda çık sen konuş. Olmuyor. Yani sustuk sustuk sustuk, Trabzon maçında gördük. İki tane verilmeyen penaltı. Bu maçta stres. Bak gene başladı. Çünkü kaşımalar başladı böyle. Beşiktaş iyi gidiyor ya. Çünkü kafada şu var. Şöyle lamik bir düşünce var. Lamik diyorum ama niye lamik?
Fenerbahçe Galatasaray olsun, diğerleri altta gitsin. Böyle bir şey yok ya. İlk biz vardık kardeşim. Süleyman Seba'nın takımına öyle arkada dursun, geride dursun. Utanmazlar ya. Diyor ki Anadolu takım ne gereği işi var onun diyor. Ya sen bu düşüncede olan bir insan bir futbol sever olamaz. Normal insan olamaz. Bir dakika, ne demek ya? İlk birlikte biz vardık. Futbolu getiren, Türkiye sporu getiren biziz ya. Ne demek Beşiktaş diye olmayacak? Beşiktaş her zaman var olacak. Yok öyle bir şey. Bu pis böyle lamik düşüncenizi alacaksınız, tuvalete atacaksınız, sifonu çekeceksiniz. Sizin düşünceniz ancak lağıma yakışır çünkü. Hayır, bu ligde Trabzon'da olacak, Beşiktaş'ta, Fener'de, Galatasaray'da olacak, Anadolu takımları da olacak. Herkes bir rakip. Diyor ki ben onu rakipten saymıyorum, bunu saymıyorum. Ne demek ya? Herkes rakip. Başakşehir şampiyon olmadı bu ligde, oldu. Herkes rakip. Kimse küçük görmeyeceğiz. Bu ligin kalitesi artacak. Bak ligin kalitesi gittikçe düşüyor. Her maç alınıyor. Ligde bir keyif yok, zevk yok ya. Ondan sonra aşağı düşecek takımlar. Yine yukarıda aynı. Biz bunu istemiyoruz artık. Yönetimin sonuna kadar yanındayız. Hasan Başkanım çık konuş. Bak bu Rafa Silva artık bıktık. Her maç tekme. 6 milyon euro maaşı. Bak menajerine Hüseyin Başkan gitti. Hüseyin Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Böyle yetenekli bir oyuncuyu bize kazandırdığı için. Şifon Mehmet'ten sonra en büyük gelmiş orta saha bence. Quaresma'lardan sonra. Böyle bir yeteneği bize kazandırıyor. Menajerin her türlü otelde söylediği şeye tamam diyor, okey diyor. Alıyor uçakla getiriyor. O gün vazgeçse Rafa Silva bugün gelmeyecekti. Böyle bir oyuncuyu bu lige kazandırmışız. Hala daha kazandık da teşekkür edileceği yerde adamı tekme yağmuru tutuyorsunuz ya. Ya adam bir Galatasaray Beşiktaş'ta kupa aldığımız maçta bir tekme yemedik sanırım. Her maçta tekme yiyor. Güray tak tak ayağı vuruyor bilmem ne. İki maç ceza. Hayır ya. Yaptırım olsun. Bugün Messi, Mbappe, Ronaldo'lar bunlar sakatlanmıyorsa UEFA'nın hakemlerin koruma altında olduğu için ona göre yaptırım ceza verildiği için 6 maç ceza vereceksin. Ver bakalım yaptırım bir ceza. Bir daha Rafa Silva tekme atılıyor. Ya çocuk tekmeyi yedi. Ondan sonra maçta yok. Korkuyor çocuk sakatlanacağım diye ya. Güray tekme atıyorsun. Ekmek parası yiyorsunuz kardeş, kazanıyorsunuz. Bu senin meslektaşın. Bu adam sakatlansa ailesine sen bakacaksın ya. Yanlış. Algılar da dönüyor böyle ha. Başladı algılar yani. Şimdi Beşiktaş iyi gidiyor. Kaşınmalar başladı böyle tabii. Rahatsızlıklar başladı. Aman Beşiktaş olmasın. Aman Beşiktaş iyi gitmesin ya. Aman rahatsızlık kaşıma. Beşiktaş hakemle oluyor. Nereye Beşiktaş hakemle oluyor ya? Ben dedemle konuşuyordum Beşiktaş'ta. Oğlum biz hakemle maç alamadık. Ben babamla konuşuyordum. Babam diyordu ki oğlum biz Beşiktaş maç alamıyoruz. Ben kaç yaşına geldim? Biz hakemle maç alamıyoruz. Benim çocuğum olacak. Biz yine hakemle maç alamıyoruz ya. Ya bırakın bu işleri ya. 50 yıldır biz hakemler hiçbir zaman maç alamadık, alamayacağız. Hakemler hiçbir zaman bize maç falan kazanma. O şeyleri geçin bunları. Bu hikayeleri geçin. Hikaye çatlasanız da patlasanız da bu takım şampiyon olacak. Ben buradan bak cami olarak taraftara söylüyorum. Bütün Beşiktaşlı dünyadaki kardeşlerime küskünlüğü bırakacağız. Herkes birbirine gerek. Bak iş adamları destek vermeye başladı. Bugün FIBA Bank'la anlaşma imzalandı. Basket takımı yükseliyor. Voleybol takımı iyi duruma geliyor. Beşiktaş çok iyi yerlere gelecek. Bak Allah halimiz acıdı. Ağlayarak geçen sene ondan önceki seneler tribünden çıkmıyordu taraftar. Ağlayarak çıkıyordu bu taraftar. Ben hastaneye gidenleri biliyorum. Serum takılanlar, göğsüm sıkışıyor diyen adam ölse çoluğuna çocuğuna kim bakacak o adamın kardeşim? Böyle biz isyan ederek ağlayarak millet maçta eve gidiyordu. Federasyonda buradan söylüyorum. Lütfen bir daha bu Rafa Silva. Bak Immobile'de tekmeler gelmeye başladı. Bu tekmelerde biraz daha inisiyatif kullanalım. Lütfen rica ediyorum. Öyle bir maç iki maç değil. Gerekirse eğer yanlış bir şey yaptıysa cezasını fazla derecede verelim. Biz sonuna kadar Rafa Silva bunu Türkçe ben konuşuyorum ama İngilizce bilmiyorum. Bunu Portekizce'ye bütün oyuncuların kendi diline çevirsin tercümanlar. Beşiktaş'tan rica ediyorum. Rafa Silva sonuna kadar senin yanındayız. Oyna oğlum korkma, biz senin sonuna kadar yanındayız. Ve öyle gidiyor gidiyor Rafa Silva diye şeyler dönüyor. Bunlar hikaye Beşiktaş'ı yıpratma politikası. Biz camia olursak eğer Bak göreceksiniz bu yönetime Allah bir Avrupa Kupası nasip edecek. Yeter ki biz camia olalım. Bak kenetleyelim buraya Avrupa Kupası nasıl geliyor, nasıl şampiyon olacağız göreceksiniz. Biz 13,5 oyuncuyla şampiyon olduk. Sergen Yalçın göğsünü koydu. Cumartesi göreceğiz ne olacağını dedi. Yarım oyuncu da sakat ha. 13,5 sakat oyuncuyla biz burada şampiyon olduk. O hikaye 250 milyon lira falan. Yeter ki camia olalım.
Çok teşekkür ederim.
Sen ben yok. Sadece Beşiktaş var.
Devam.
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi. Söz sende.
Ya şimdi şöyle, Beşiktaş'ın geçen hafta Trabzon maçı da dahil Beşiktaş'ın zaten bir kapanan takımlara karşı bir sıkıntısı var. Bir de top yapamayan, yani Beşiktaş'ta bir kanat problemi de var, onu gösteriyor. Yani şöyle bir olay, Beşiktaş'ın Trabzon, Sivas ve Eyüp maçlarından ders çıkartması lazım. Ya şampiyon olmak istiyorsak böyle maçları rahat alman lazım ama bir hakemlerle ilgili de bir sıkıntılarımız var. Hala hakemlerle ilgili problemlerimiz var. Bir de ufak tefek şeylere değinmek istiyorum çok az. Normalde Trabzonspor yarışın içinde değil ama yani Trabzonspor'un bir kalecisi var. Abi adam ne yapmış Beşiktaş'ta kulübü ben anlamadım. Adam Beşiktaş maçlarında kaleci oluyor. Galatasaray maçlarında sahada yok. Ya garip bir olay. Transfer markete gir abi. Bugün 3 tane kupa gözüküyor işte. Serdar Saatçı'nın Süper Lig kupa, işte Türkiye Kupası, Süper Kupa. Adam diyor ki Beşiktaş'tan daha büyük kulübe denk geldim. Ya bizim bu insanlar da sıkıntı. Ben bunları da anlamıyorum abi. Derdiniz ne Beşiktaş'ta ya? Ben bu arkadaşlara şunu demek istiyorum. Biz burada bu sene şampiyon olacağız. Boğaz'da şampiyonu kutlarken ben bu arkadaşları bekliyorum. Serdar'ı da bekliyorum, Uğurcan'ı da bekliyorum. Gelsinler hep beraber kutlayalım.
Hafta içi Ajax maçı var. Deplasmanda ne olur?
Vallahi bu şekilde zor geçer. Yani dürüst olayım şimdi şöyle. Şimdi Immobile mesela daha sönüklü bugün. Rafa Silva da sönüklü ama çok tekme atıyorlar Rafa Silva. Bunun da bir çözülmesi lazım. Ajax maçı daha güzel geçer. Bence keyifli bir maç bizi bekliyor. Ümit ederim orada beraberlik bir galibiyet. Yani inşallah yenilmezsek bizim için iyi bir sonuç. Zor bir deplasman çünkü.
Son bir mesaj var mı?
Yani Beşiktaş taraftarına şunu demek istiyorum. Gelsinler stadı doldursunlar. Biraz da çok böyle çektik tayfa çok geliyor. Ben çok memnun kalmadım bugün stat'tan. Daha iyi taraftarlar gelsin. Sonuna kadar bağıralım, maçları aldıralım. Başka hiçbir şey istemiyoruz Beşiktaş taraftarı.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.